Mehmet, o hesabın hemen al. Hemen al hesabın bilgilerini. Ben şimdi hiç üşenmeyeceğim. Şimdi avukatıma yazacağım. Şu anda yazacağım avukatıma. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? İstediğiniz kadar ağlayın, yalvarın, zırlayın, kendinizi yırtın. Bak istediğinizi yapın. Hiç sakin olamayacağım. Yeter çünkü. Yeter. Yani hiçbir şekilde benden anneni aratmakmış, babanı aratmakmış, zıkkımı pekini aratmakmış. İstediğini arat güzel kardeşim. Hesap bilgilerini şu anda zaten alıyorum. Avukatıma da şimdi yazıyorum. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Bulunmaz mı zannediyorsun? Bulunmaz mı zannediyorsun? Çektiğin karta kadar şimdi bulunacak. Ha? Şimdi ben bunu Twitch'e şu anda şikayet etsem mesela ne olacak? Ben Twitter'dan bunu duyuracağım ya. Siz kimsiniz ya? Kimsiniz be? Ben sizin o çalıştığınız, o görüştüğünüz karaktersizlere benzemem, haberiniz olsun hepinizin. Kiminle uğraşıyorsunuz ya? Ben staffları da etiketliyorum. Kimse de kusura bakmasın. İstediğiniz kadar kızabilirsiniz. Hı.
Tamam, o işi hallederiz avukatla direkt.
Ömer bir dinler misin?
Evet, Nick'i falan görünüyor mu?
Görünüyor tabii canım. Niki görünüyor.
Ha, Nick'le attı. Oo tamam. Çok iyi.
Versene telefonu.
Hı.
Telefon var ya.
Şu an telefon var ama ara, sende var numarası zaten. Yok, chat'i alacağım zaten ekrandan da.
Dashboard'u bir açsana şöyle. Şuraya doğru getirsene böyle.
Bunu mu?
Nerede?
Al.
Sadece bunu mu yazdı?
Hmm.
Tamam, burada duruyor mesela. Sıkıntı yok. Tamam.
Ay, bazı yerlere yazıyorum da. Mehmet o anı aldınız değil mi? Siz kimsiniz ya? Kimsiniz siz? Siz birkaç tane ucuz dolandırıcısınız. Siz kimsiniz ya? Göz mü korkutuyorsunuz? Ne yapacaksın? Numaramı verdin diye, ev adresi verdi diye ben bir daha yayın mı açmayacağım? Ne zannediyorsun sen? Ben bir daha işimi mi yapmayacağım? Ha? Kimi korkutuyorsun? Korkutabileceğin son insanım ha. Son insanım. Korkutabileceğiniz son insanlardan bir tanesiyim. Hadi bakalım ya. Hadi bakalım. Ne yapacaksınız? Ne rezilmişsiniz ya. Tövbe ya Rabbim.
Pelin, oranın bir hemen ekran görüntüsünü al.
Heh. Aldım.
Ondan sonra e, şeyi onun ekran görüntüsünü alacağız. Kullanıcı adı, kullanıcı sayfasının U R L'i.
Kullanıcı sayfasını uçurdu şu anda, kapattı.
E, tam fark etmez. O ismi mail alırız onun bilgisini.
Twitch'ten ben mail alırım bilgisini ama.
Sıkıntı yok. S S'ini al.
Hı hı.
İsmi, gönderdiği bilgileri hemen oranın bir S S'ini çekiver şeyden, Lightshot'tan.
Yo yo aldım bile.
<coughs> Tamam. Hemen uçururuz onları. Anda şipşak.
Bu.
Haydi. S S'de. Tamam. Okey. Tamam. Yarın yollayacağız şeye. Veya şu anda atabiliriz ama onu bana nasıl at?
Şu anda tam ben sana hemen gönderiyorum Discord'dan.
Ha, Discord'dan atıver onu bana.
Hmm.
Ben hemen göndereyim. Yarın başlayalım.
Öyle seninki.
Tamam.
İsterseniz burada yaşamıyor olun ha. İsterseniz burada yaşamıyor olun. Bu memlekette yaşamıyor. Ben bunun peşine düşmezsem ne olayım lan? Ben bunun işi, ben bu işin peşine düşmezsem ne olayım? Hadi bakalım, zaten sizin ucunuz bakalım nerelere varacak acaba? Nerelere varacak? Nerelere gidecek? Ben çok merak ediyorum. O zaman da bu kadar götünüz rahat gezebilecek misiniz? Çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum vallahi. Allah kolaylık versin şimdiden hepinize. Nereden geliyor ya bu? Nereden geliyor lan bunun cesareti? Şey mi yapacağız? Ay çok korktum. Arkadaşlar bundan sonra yaptığınız dolandırıcılıklar hakkında asla konuşmayacağım. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın arkadaşlar mı yapacağız zannediyoruz? Ne zannediyorsunuz ya? İki gün unutulur mu zannediyorsunuz? O da unutulmaz. Neyin özgüveni bu ya? Sen kişisel veri sen nasıl paylaşabilirsin? Sana nereden geliyor lan bu cesaret? Nereden geliyor? Delirtecekler insanı ya. Allah belamı versin, bütün elim ayağım oynuyor ha. Ben daha burada ne kelimeler söylerim ama Twitch beni suçluyor o zaman. Ben sana şu anda burada bir şey söylesem, bir laf etsem, onu yapsam, bunu yapsam ben suçluyum. Ama inşallah, inşallah bu iş davaya gittiğinde biz seninle karşılıklı mahkemede böyle göz göze baktığımızda inşallah bu kadar rahat olursun güzel kardeşim. İnşallah yanındakiler de bu kadar rahat olurlar güzel kardeşim. Tövbe yarabbim ya Resulallah'ım. Olmaz öyle. Bunu hadi git başka insan yap bunu hadi. Hadi. Başkasını susturursun kardeşim. Sana Allah kolaylıklar versin. Başkasını susturursun. Beni zor susturursun. Beni susturamazsın. Zor biraz. Biraz sıkar. Tövbe yarabbim ya. Ne rezilmişsiniz be.
Ben gidiyorum. Çok da özür diliyorum. Ben kendi izleyicimden de özür diliyorum. Bunu yaşamak zorunda kaldığınız için, buna maruz kalmak zorunda kaldığınız için. Düzgün işini yapan, düzgün yayınını açan bütün insanlardan da özür diliyorum. Bunlarla muhatap olmak zorunda kaldığımız için. Hadi bakalım ne olacağını göreceğiz hepimiz. Hep birlikte ne olacağını göreceğiz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Allah belanı versin ki şey yapayım diyordum. Tamam Pelin artık hani çok da fazla da uğraşma diyordum. Çok kötü kayaya çarptınız. Ben size o kadar söyleyeyim. Çok kötü kayaya çarptınız hem de. Allah şimdiden hepinize sabır versin. Öpüyorum ben herkesi. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Haydi bay bay.